Strateji.
Teşekkür ederim. Ben babaya kafa zaten buranın.
Burası tamam. Balıkları bekliyoruz.
Mesela burada sazan var mı?
Adam burada yok da gölde var. Bir sene atmadım ya.
Bu beyaz olanlar ne?
O sarı balık, alabalık.
O da alabalık.
Şansımıza bir tane geçti. Mangallık oluyor değil mi?
Bunlar ayrı hepsi.
Balık büyük balık çıktı ya. Onların şansını bu çıktı. Değil mi yani?
Paraya koydum adam. Büyük balığımı attın geriye, kalbimi kırdın.
Ya o balığı ben kendim ayırdım abi. Vallahi yani. Kaç sefer attım o balığı.
Yavrum güzelim elbiseni mundar edeceksin burada. Değer mi be mangal için?
Şuradan iki odun verir misin?
Daha yeni oturmaya geldim aşkım, hemen odun istedin ya.
Şurada şurada.
Ya bu nasıl bir gaddarlık bana karşı? Yetecek mi 3 tane balıkçık bize?
Yeter yeter.
Ben bir tane makarnama patlatırım burada. Vallahi patlatırım.
Hadi gel.
Aşkım makarna yapayım.
Gel.
Ciddi misin?
Evet.
Her şeyi ben yapacağım. Sana bırakmayacağım hiçbir şey.
Tamam hadi gel ama 3 tane kocaman balık var Cihan.
Ya balık dediğin nedir? Yarısı kılçık, yarısı kelle, yarısı kuyruk onun ya.
Doğru mu koydum? Dikine mi koyacaktım?
Bence amutta koy. Ne gülüyor, ne gülüyor. Aşkım şöyle dikey dikey koysana sen.
Sordum ama sana amutta dedim bana.
Ben ne bileyim, balıkçı ustası mıyım ben? Tam böyle iyi gider bu. Ben yerim. Sen bayağı ara vermişsin karavan mutfağı işlerine ha.
Evet.
Hiç yakışıyor mu senin gibi güzel bir İspanyol, ne diyelim 1700'lü yıllardaki İspanyol.
<laughs> Ya of ya.
Yavruya bak. Makarna bulamadım, bunu yiyorum onun yerine. Bak.
Bak ben de ne yaptım?
Oo güzel. Şişer o şimdi. Tereyağı var mı?
Var.
Ne diyorsun ya? İşte geceye damgasını vuran hareketi yaptın yine. Aha yemiyor. Yesene oğlum salatayı. Al. Hı?
Niye salata yesin Can? Ördek mi o?
Niye biz yiyoruz, ördek miyiz? Ye. Dur yiyecek yiyecek. Ye oğlum, endişelenme ye. Faydalı ye. İçini temizler. Oğlum yesene. Al. Hı. Oh. <laughs> Al. Al al.
Ya hiç etti salatayı ya.
Al al, yiyor yiyor al.
Neyse ben yemeğime devam ediyorum.
Yedi ama değil mi? Salatayı yiyeceksin.
Araya güzel gidiyor valla.
<laughs> Bakıyor bir de. Anlıyor musun lan sen? Vallahi yemiş. Ye salatayı. Yeter. Gerisi bizim.
Deri yemezsin.
Yer her şeyi yer o.
Sen yemezsin.
Ha yok ben yemem.
Şimdi yemeğini ye ya. Yiyordur.
Çabuk gir aşkım.
Çabuk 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 çabuk.
Koş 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 koş. Evet açtım ışıkları. Hoş geldin dünyama. Nio.
Hoş bulduk. Dışarısı buz gibi, bu birincisi.
Evet.
İkincisi milyon tane yıldız var ve hepsi görünüyor. Çok güzel. Üçüncüsü onun iki katı sinek var.
Sonsuz sinek. Şimdi indirdiğimiz filmlerden bir tanesini izleyeceğiz. Burada internet çekmediğini biliyorduk. O yüzden Zibil'le film indirdik. Ayrıca dizi de indirdik. Hatta Game of Thrones'un devamı olan Khaleesi'nin hayatını anlatan Ejderhaların dizisini bile indirdik efendim.
İzleyen varsa beğendiyseniz beğen tuşumuza basın.
<laughs> Bize niye basıyorlar?
<laughs> Oradan kendime bağladım.
Evet, Khaleesi'nin kuzenidir kendisi. Evet, ejderhalar da mahalleden arkadaşlar olur efendim.
<laughs> Tamam hadi o zaman.
Çok iyi değilmiş yorumlarda ama dur bakalım izleyeceğiz.
Hadi izleyelim.
Kuralım o zaman güzergahı.
Hadi.
Evet, elbise çıktı yine. Hepsini bir geri çekim yapıp şu elbiseyi bir çıkarsan öyle bir baştan çekim yapsak olmaz mı aşkım?
O zaman orada tut.
Tuttum.
Orada beklemek zorundasın şimdi.
Yok ya. <laughs> Bekliyorum ben ha.
<laughs> Bekle.
Oldu mu?
Bütün gün elbiseme laf edince senden giyindim bugün.
Sağ ol. Ben vallahi internet teknolojilerini yaratan kim varsa hepsine çok saygılar sunuyorum burada.
Tabii sen onu oynattın değil mi? Orada şık şıkım olmadı benim.
Ben yaparım onu, montajda şey yaparım yavrum.
Tamam.
Sen yeter ki elbise giyme bir daha. <laughs> Hadi ben şey yapalım, film moduna geçelim derim artık.
Daraldım biraz.
<laughs> Darılma.
Daraldın mı? Cicim bana.
Cim bana hiç bakmıyorsun bu yana.
Hiç bakmıyorsun o yana.
Uçan atın boku seyrek düşermiş, biliyorsun değil mi?
Senin yok mu bir isteğin? Bir hayvanla böyle çok yakınlaşmak istediğin bir hayvan?
Kendimden uzaklaşayım, başka bir şey istemiyorum.
Ya hadi ciddiyim ya.
Günaydın. Uyanmıyor mu? I mı? Hadi uyan da gidelim yavaştan. Bak birazdan grup gelecekmiş. Burası çok kalabalık olacak.
Oy.
Hadi kaçalım. Bayağı iğne atsan yere düşmeyecek diyorlar.
Yok canım ya.
Tabii canım ya. Nasıldı uykun?
Soğuk.
Soğuktu değil mi? Akşam kaç gibi açtık? 5-6 gibi sabaha doğru Webasto'yu çalıştırdık.
Evet, çok soğuk.
Ama ben dedim sana geceden açalım diye. Yu dedim bana.
Ne bileyim, biraz da sevdim o serinliği.
Ya sen nasıl bir kralsın be yavrum. Hadi uyan da gidelim yavaştan, işlerimiz var.
Tamam.
Hadi bir tane. Ne yapıyorsun kardeşim öyle?
O şeyler var.
Ağacı mı kemiriyor?
Çürümesin diye.
Ha, mantar mı o? Mantar burada kendine yer yapıyor. Serin. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş çürütüyor ağacı. Bu ne ağacıydı?
Bunlar Sultan söyledi.
Söğüt değil mi? Bunun gölgesi güzel oluyor galiba. Değil mi? Şu kavakların da sesi.
Evet.
Rüzgarda. Şu kavak var ya, şıkır şıkır olur böyle arkadaşlar. Şu. Sabah şerifleriniz hayrola hanımefendi.
Günaydın.
Nasıl uyudun?
Kötü.
Olsun. Su da soğuk. Soğuğa geldik yavrum, bilerek geldik bunları.
Evet ama çok üşüdüm ya. Hasta olmuş olabilirim.
<laughs> Yok yok. O mangaldan dün yuttun dumanı. Temizlikten de ödün vermiyorsunuz efendim. Hı?
Evet, temizliği yapalım hemen, yoksa çok karmaşık, böyle insanın içini daraltan bir hal alıyor güzelim karavan hayatı.
Evet, sabahları uyandığımızda karavan genelde böyle yangın yeri.
Evet. O zaman seni dışarı alıyoruz. İki kişi temizlik yapmak çok zor oluyor.
İyi, ben geleyim. Yardım edebilirim.
Yok.
Ederim ederim. Şu yatağı toplayalım yani.
Hiç kaldırmasın mı?
Yatağı mı? Neden?
Niye
Kuralım koltuk olsun. Görüşürüz.
Ben bir kuzu bakacağım.
Geldik yine bu sene de gördük sizi. Döneceğiz yavaştan şimdi.
Kaçıyorsunuz mu?
Evet.
Ne yapacaksın abi? Rüya bitti bu kadar.
Öyle abi.
2 gün.
Öyle öyle. Ne yapacaksın ya? Sezon da bayağı kapalı zaten buranın.
Evet.
Millet bayağı kıtaldı. Yazdan kalabalık iyiydi.
Evet.
Okullar açıldı, bura ağırlaşıyor.
Normal. Her şeyde olduğu gibi bir başı var bir sonu.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Öyle koca arkadaş.
Kaçan kovalanır yavrum. Kovala.
Gel güzelim, gel güzelim.
Teşekkür ederim.
Bana da pati. Düşecek gibisin. Ay git. Allah.
Videomuz son hızıyla devam ederken biz bıraktığınız yerde değiliz arkadaşlar. Şu anda Fethiye Çalış plajına geldik. 1800 metredeydik en son bizi gördüğünüzde. Ancak şu anda 0 metreye gördüğünüz gibi deniz seviyesine inmiş bulunmaktayız.
Dedik ki bir denizlere çıkmadan önce deniz suyuna bir bakalım, hava nasıl bir bakalım. Çünkü yukarıda o kadar çok üşüdük ki insan üşüdüğü yerde de yani soğuk hissettiği yerde sanki her taraf öyle soğukmuş gibi olmuyor.
Evet, evet.
Ne dediğimi ben de bilmiyorum, boş ver.
Tabii canım. Yok yok, doğru söylüyorsun. Yani biz şimdi Seki'ye indiğimizde Girdev'den bir 12 kilometre direkt böyle hava yumuşamaya başlıyor. Fethiye'ye indiğinizde de zaten terlemeye başlıyorsunuz artık aşağılardan yukarıya doğru böyle. Evet. <laughs> Ortam bu.
Evet, denize gireceğiz.
Ortam bu. Güzel, boş, sakin.
Woo!
Bak orada bir sürü karavancı var. O zaman ilk kim girer?
Beraber koşa koşa atlarız.
Yarışma yapmayacağız mı?
Yok. Ama şurada bir voleybol sahası var. Beraber voleybol oynar mıyız?
Topumuz var arabada.
Var.
Alayım geleyim ben.
Önce bir denize girelim.
Hadi. Üşümeyelim.
Üşürsek de üşüyelim.
Önce orada terleyelim sonra denize girelim.
Vay canına, hadi.
Ya hiç bilmiyorsun bu işleri ha. Çizgiler hazır.
Evet.
Ama
Bu çizgiyi küçültmemiz lazım.
hayır canım, niye küçültüyor?
Nasıl bu sahada mı oynayacağız Cihan?
Bunda aşkım baksana çizmişler.
Ha öyle mi? Tamam.
Tabii ki ya. Ancak buraya şimdi hakem lazım.
Wow.
Bu nereden kim de söyleyecek çizgi içi çizgi dışı.
Hakem benim.
Kur kamerayı, kamera hakem olsun. Kaybeden direkt denize koş. Ama taşlık burası. Acıyabilir, yavaş koşsun. Başla. Şu bir 1-0.
Aa, çok fena.
Evet, 2-1. Aa, içeride. Benim saha daha büyük ya.
Dışarıda.
İçeride, hayır çizgide.
Yemin ederim dışarıda.
Vara giderim.
Yemin ederim dışarıda.
Vallahi giderim vara buradan.
Cihan dışarıda.
Aşkım bak izi var.
Ya vallahi dışarıda. Niye yalan söylüyorsun?
İyi tamam, kaybettim.
Evet. 11'e 9 ben kazandım.
Söyle be Ferdi Baba. Evet, yenildim.
Neler söylemek istersin?
Valla güneş tersten yüzüme vuruyor bir. İkincisi hamım. Ebru arada bir gidiyor oynuyor. Üçüncüsü denize girmeyi istedim açıkçası.
Hadi ben de eşlik edeceğim sana. Su biraz soğumuş.
Kaybedenler çetesi. Bak.
Soğumuş gibi.
Bak denize çıkacağız ya. Şu sağ tarafta gördüğünüz yerler olduğu gibi Göcek koyları. Ya o tarafa gideceğiz ya da buradan görünmeyen Patara tarafı var.
Hı.
Sol taraf Antalya'ya doğru oraya gideceğiz.
Bakalım bu sefer batacak mıyız?
Bence su bu kadar soğuk olursa denize giremez.
Titanic'in müziğini söylerken Antepli olduğum aklıma gelmiştir.
Çiğ köfte yoğuruyor orada. Yoğun talep üzerine Titanic 3 için yazdığım şarkıyı burada tekrardan sizin için söyleyeceğim. Bu Antep'teki baraj gölünde geçiyor bu hikaye. Engin abinin çiğ köfte sofrasına baharat yetiştirmesiyle ilgili bir hikayedir kendisi tabii.
Hikayesi de var ya.
Engin abi gelmiş, every night in my wish. Aynı. <laughs> Aynı ya. <laughs> Dur orada, dur orada. Arka aksi arkası.
Şimdi Cihan'cığım, buraya diyorum malzemeleri çıkarayım.
Hadi. Tamam.
Elimizde ne varsa onlarla bir şey yapalım.
Şey gibi, Nuh'un gemisi gibi Ebru'nun karavanı hesabı.
<laughs> Şimdi elimizde ne var sayıyorum. Un var.
Allah bereket versin. Şeker var.
Şeker var, tuz var, zeytinyağı var, <laughs> ekmek.
2. Kurabiye geliyor. <laughs> Ekmek geliyor.
Bir de şey, kaşar var, kahvaltılık var. Yumurta, kaşar, peynir, sucuk, domates, biber, salatalık, yoğurt.
Tamam. Güzel. Gökyüzü de güzel. Evet. Bizde bayağı yok yok. Lahmacuncu açalım hocam biz.
<laughs> Ne yapalım şimdi?
Seçeneklerimiz var mı?
<laughs> Yok bunlar işte.
Hayır yani ne yemekler çıkabilir bundan bir seçenek. Sen bana o şekilde sun, ben sana hangisini yapılacak?
Kahvaltı ve ekmek.
Tamam, ekmek ikisini de yapalım aynı anda.
2 hours later.
Hala düşünüyor musun? <laughs> Aşkım var mısın? Gel bu akşam seninle club sandwich yapalım kız.
Bu ne kız?
O ne la diyecek. <laughs> Aşkım club sandwich var ya, böyle üst üste koyuyorlar sandviçlerin arasına, yok salam koyuyor, bir tane ekmek koyuyor. Ya salatalık.
Onun adı kanepe.
Kanepe ne la? Ciddi misin?
Evet.
Tamam o zaman pizza yapalım.
Pizza yapmaya karar verdik ama bir sorunumuz var. Fırınımız yok. O yüzden tavada bir pizza olacak. İlk defa yapacağız. Bakalım neye benzeyecek.
Lahmacuna benzese ben yerim yine. <laughs>
<laughs> Her şey olabilir. Yani üstündekiler pişsin de bir de hamuru tutsun yeter. Mayası.
Üstündeki nasıl pişecek tavada ya?
Kapağı kapatacağız. Buharıyla pişecek.
Vay be, buhara bak.
İçine neler kattığımı da söyleyeyim. 2 kaşık yoğurt, 3 kaşık zeytinyağı, 2 bardak un, yarım paket kabartma tozu, bir tane de yumurta.
Bir kalp dolusu sevgi. Biraz daha yapayım. Bu kadar mı yapacağım?
Yaparsın, bir dakika alt tabanına koyayım. <laughs> Bundan çok emin değilim işte.
Ne aşkım?
Sucuk pişmeyebilir.
Pişmezse ben çiğ de yerim. Benim için sorun değil. Sen yiyemez misin?
Yok.
Tamam, seninkini de ben yerim. Tezgahınız da bir o kadar temizmiş Ebru Hanım.
<laughs> Şu anda biraz dağınık, evet.
Gören de diyecek kocasıyla yemek yapıyor.
<laughs>
Böyle bir risk almış.
Cihan, bir şey söyleyeceğim.
Ha yavrum.
Pizza galiba bayağı iyi olacak.
Nereden anladın bir tanem?
Baksana.
<laughs> Aynı pizzaya benzedi değil mi?
<laughs> Evet.
Aşkım vallahi pişerse tabii güzel olacak. Ne olsa yaparsa da kötü olur mu?
Sadece evet pişmeyecek diye korkuyorum.
Pişer pişer. Onu şimdi basacağız ateşi onun altına var ya, cayır cayır olacak.
Evet, son dokunuşları yapıyoruz.
Hadi. Çok güzel oldu.
Hazır.
Haydi yallayalım.
Şimdi kapağımızı da kapatalım. Cihan, çok heyecanlıyım.
Haydi bakalım, hayırlı olsun.
Kısıyorum biraz daha. Çok heyecanlıyım.
Çok kısık olmadı mı? O iyi. İyi iyi.
Evet, dakika tutuyoruz. Şık şık.
Son dokunuşlar yapılıyor anladığım kadarıyla.
Şimdi bakıyoruz. Hazır mıyız?
Değilim.
Tatam.
Olmuş mu diyorsun?
Cihan, şuradan altına bakabilir misin?
Çok kötü sahneyle beni karşılaştırma. Yandıysa ben göreceğim değil mi?
Bak bakayım.
Üf.
Olmuş mu?
Çok fena olmuş. Lokum.
Beyazsa biraz daha pişsin.
Bence yenir o. Her türlü, her renkte yenir şu anda.
Sucuklar da pişmiş. <gasps>
Dur şöyle insanlar da görsün. Çok basit. Bak bayağı geçen iki pizza söyledim. 200 lira, evde yapılıp yenmesi 10 numara. Ne kadar bunun maliyeti bebeğim şimdi?
Sucuk da pahalı da şimdi maliyete çok girmeyelim.
Niye? Kaç para ya?
Evdeki malzemeleri doldurun.
Tamam, sucuk koymak zorunda değil ki. Biz şimdi bugün uzun zamandır yemediğimiz için sucuk yiyelim dedik.
Evet.
Ne var bunda? Bir şey olmaz küçük sucuktan ya. O bayağı bildiğin pizza bu ya. Aşkım sen ne yaptın böyle?
Ben de anlamadım Cihan.
Benden saklama güzel pizzanı. Keşke iki tane daha yapsaydık aşkım.
Yeter ya.
Yeter yeter. Görüntü çok o biçim de. Tat eminim daha iyi.
<laughs> Turşusuz olmaz.
İlk karavan pizzası maceramız başlamak üzere.
Önce sen lütfen.
Ben başlarsam duramam. Sana kalmaz.
Hadi çok merak ediyorum lütfen.
Sen başla.
Hadi.
Ben seni merak ediyorum lütfen.
Ya hadi hep o zaman aynen.
Hep beraber. <laughs> Haydi sizler çocuklar. <laughs> Kalınlığa bak ya. Şey vardı ya hani eskiden Pizza Hut yapardı böyle.
Doy diye.
Her doy diye böyle kalın şeyle.
<laughs>
Çok iyi. Çok iyi ama bir şey eksik gibi bir de ya bir de.
Baharat olmayabilir.
Baharat galiba. Ama çok iyi. Çok iyi. Bence çok iyi. Muazzam olmuş. Böyle bir teknoloji vardı da biz neden kullanmadık daha önceden canım? Güzel ya. Çok güzel. Dünya üzerinde gelmiş en güzel pizza. Karavan pizzası arkadaşlar. Tanıştırayım sizlerle. Bilmiyorum, kamera şu anda buna hazır değil. Odaklayamadı bile. Mükemmel olmuş. Vallahi karım bir başarıya daha imza attığı için <laughs> kendisini burada pizzasından bir dilim alıyorum.
Afiyet olsun.
Eline sağlık yavrum. Şöyle.
Evet, yoğun didişmeler ve tartışmalar sonucunda neye karar kıldık yavrum?
Neye canım?
Neye kıldık?
<laughs> Hiçbir şey kılmadık. Dur be, olamaz be.
Vallahi benim sağım daha büyük. Kocaman seninki iki katı ya.
Hayır. Sen daha büyük.
Bu nasıl bir şey baksana. Engin abim gelmiş, pek gelmiş, hoş gelmiş. Çiğ köfte baharatı yetmemiş. Canlandırma böyle. Çiğ köfte yoğuruyorlar, baharat bitiyor. Engin abi arıyorlar, geliyor. Hey sen, ulan ne diyorsun? Engin abi de yanlış baharat getirmiş, onun üstüne orada bir karmaşa çıkıyor. Bunları canlandır kafanda ya. Hayal dünyan geniş olsun yavrum. Alice Harikalar Diyarında oluyor da Engin abi neden çiğ köfte sofrasında olamıyor? Bir düşün.
Çok doğru.
Çok doğru tabii ya. Hadi gidelim. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik.
Ay yavaş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Evet, kapanış cümlesini alıyoruz.
Bu tamamen Cihan'ın fikriydi.
Evet.
Hoşçakalın.
Var var. Hadi hızlanıyoruz.
Hayır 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 hayır.
Hızlan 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 hızlan. Şu hareketçi bak. Rodeo yapar gibi.
Ama sen... Yarıldım. Yarıldım şu an.
Hadi bir düş bakalım. Al oğlum. Hadi kapak fotoğrafı çekeceğiz. Hadi usludur. O kadar besledik seni.
Nerede?
Koynumuzda yapan film beslemişiz. Al. Al oğlum gel.
Lavaş.
Al. Aferin. Gel bakayım. Gel gel gel. Hemen yemeğe görünce nasıl geliyorsun lan? Nasıl fırsatçı diyorsun lan. Aha bir tane daha geliyor. Lan elimi de yürüyor ha. Al bakalım.
Sen nasıl bir şeysin ya?
Işık al. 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 Burada hepsi. Al.